Merhaba çocuklar, ben Zeliha öğretmen. Bugünkü konumuz asitler ve bazlar. Asitlerden başlayalım. Asitler, asitleri nasıl anlıyoruz? Suda çözündüğünde hidrojen iyonu oluşturan maddelere asit diyoruz. H artı hidrojen iyonu demektir. Mesela elimizde bir maddemiz olsun. Bunu suya koyduğumuzu düşünelim. Eğer suda hidrojen iyonu oluşturuyorsa biz bu maddenin asit olduğunu düşünüyoruz. Örneklendirelim. Hidrojen klorür, H C L. Hidroklorik asit diyoruz biz buna. Halk arasındaki ismi tuz ruhudur. Hidroklorik asiti suya koyduğumuz zaman bize hidrojen iyonu oluşturur. H iki S O dört sülfürik asittir. Halk arasındaki adı zaç yağıdır. Suya koyduğumuz zaman yine bize hidrojen iyonu oluşturur. H N O üç nitrik asit. Halk arasında kezzap olarak bilinir. H üç P O dört fosforik asit. H C O O H formik asit, karınca asididir. Zaten burada dikkat etmenizi istediğim bir şey var. Eğer C O O H diye gidiyorsa bu mutlaka asittir. Ee, şuradaki sonda bir oh var. İleride bazıları anlattığım zaman karışıklık çıkmasın. C O O H diye gidiyorsa asittir, unutmayın. Yıldızlı bir bilgimiz var. Karbondioksit, kükürt dioksit gibi maddeler yapısında hidrojen bulundurmazlar. Fakat önemli, suda çözündüklerinde hidrojen iyonu oluşturur. Yani asit özellik gösterir. Hidrojeni kimden alıyor? Suyun içerisindeki hidrojeni kullanıyor. Karbondioksit suyla birleştiği zaman bize yine hidrojen iyonu verdiği için asit özellik gösteriyor. Örnekler. Günlük hayatta kullandığımız bazı maddeler asittir. Mesela sirke. Sirke asetik asittir. Limon, portakal gibi narenciye ürünler sitrik asittir. Elma malik asittir. Çilek folik asittir. Üzüm tartarik asittir. Süt, yoğurt laktik asittir. Buna yorgunluk asidi de denir. Gazoz karbonik asittir. Dikkat! Asitler mermer ve metalleri aşındırır. O yüzden evde mermer tezgahınızın üzerinde limon kesmemelisiniz bence. Asitler metal kaplarda saklanmazlar bu sebeple. Çünkü metalleri de aşındırdıkları için kabı delip dışarıya sızabilirler. Fazla asitli yiyecek ve içecekler dişlerimize ve kemiklerimize zarar verir. Kemiğimizin yapısında ne var? Kalsiyum var. Kalsiyum da bir metaldir, unutmayalım. P H kavramı çıkıyor karşımıza. P H kavramı power of hydrogen. Hidrojenin gücü demek aslında. Çözeltideki hidrojen iyonunun sayısına göre olan bir ölçektir bu. Maddenin asit mi yoksa baz mı olduğunu belirleyen ölçüm aralığına P H denir. Karşımıza bir P H metre çıkar. P H cetveli deriz biz buna. sıfır ile on dört arasında değerler alır. Tam ortası yedi noktası bize nötrü gösterir.
Sıfıra yani bire yaklaştıkça asitlik artar. O halde en kırmızı çizdiğim bu bölge kuvvetli asittir. on dörde yaklaştıkça da bazlık artar. O halde pH'ı on üç on dörde yakın olanlarda güçlü baz olacak. Sonra bazları öğreneceğiz. Asitlerin genel özelliklerine bakalım. Asitler sulu çözeltisi hidrojen iyonu oluşturur dedik. Zaten hidrojen iyonu oluşturduğu için asit diyoruz biz buna. Tatları ekşidir. Kimin gibi? Limon gibi. Yakıcı ve tahriş edicidir. Elimize veya mermer, metal zeminleri ne yapar dedik? Tahriş eder dedik. Unutmayalım, sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Bazlar ile tepkimeye girerek tuz ve su oluştururlar. Metaller ile tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarırlar. P H değeri yediden küçüktür. Ne dedik? Asit ile baz tepkimeye girer, tuzu oluşturur. Sodyum klorür bildiğimiz yemek tuzudur bu ve su oluşturur. Asitin içerisine metal parçası koyduğumuz zaman hidrojen gazı açığa çıkar. Asitimizin içine metali koyup hemen bir balonla kabın ağzını kapattığımızı düşünürsek balonun şişeceğini görürüz. Balonun içinde toplanan bu gaz hidrojen gazıdır. Asit yağmurlarını öğrenelim hemen asitlerin arkasından. Bir fabrikamız, arabamız, evimiz var. Biz bunlarda hep fosil yakıtlar kullanırız. Fosil yakıtlar nedir? Doğal gaz, kömür ve petrol fosil yakıtlardır. Fosil yakıtların kullanımı sonucu doğaya biz kükürt dioksit, azot dioksit, karbondioksit gazları salarız. Bu gazlar su ile tepkimeye girerek asiti oluşturur. Diyeceksin ki suyu nereden bulacak? Zaten bir su döngüsü vardır doğada, bulutlarda, gökyüzünde su var. O halde kükürt dioksitimiz suyla birleştiği zaman bize sülfürik asit, azot dioksitimiz suyla birleştiği zaman nitrik asit, karbondioksitimiz suyla birleştiği zaman da karbonik asit oluşturur. Ve bunlar yağmurla beraber bizim üzerimize yağarlar. Ormana, toprağa, arabalarımıza, tarihi eserlere, neden tarihi eserlere? Çoğu mermer yapılıdır bunlar. Suya, sudaki canlılara, yeraltı suyuna zarar verirler. Gelelim bazlara. Suda çözündüğü zaman bize bu kez O iyonu verecek. O nedir? Hidroksit. Hidroksit diyoruz biz buna. Hidroksit iyonu veren maddelere baz diyoruz. Suyun içine koyduk. Oh oh varsa, yani hidroksit varsa bazdır diyoruz. Hemen inceleyelim karşımıza çok sık gelecek bazları. N A O H yani sodyum hidroksit. Halk arasında biz buna sud kostik diyoruz. Belki duymuşsunuzdur. E, sabun yapımında kostik çok kullanılır.
Sodyum hidroksidi suya koyduğumuz zaman bize O H yani hidroksit iyonu verir. Potasyum hidroksit. Halk arasında potas kostik olarak bilinir ve suya koyduğumuz zaman yine O H iyonu verir. Buraya çok dikkat ediyoruz, karşımıza gelecek. Bu amonyaktır. Amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır, unutmayın. Amonyak ve sodyum karbonat gibi maddeler su ile tepkimeye girerek O H iyonu oluştururlar. Bakıyorsun içinde hiç O H yok. Nasıl O H oluşturacak? O halde bak, suyun içerisindekini kullanacak. Al sana O H iyonu, al sana O H iyonu. O yüzden içinde O H olmadığı halde bunlar da baz özelliği gösterecekler. Bazların genel özellikleri. Tatları acıdır. Hmm. Bazlarla biz sabun yapıyoruz dedik biraz önce. Gözümüze kaçtığı zaman nasıl canımızı acıtır? Ele kayganlık hissi verir. Evet, sabun yaptığımız zaman yine ele kayganlık verir. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Yıldız attım buna çünkü asitler de iletiyordu. Sulu çözeltisinde O H iyonu oluşturur. Asitlerle tepkimeye girerek tuz ve su oluşturur. P H değeri yediden büyüktür. Dikkat, cam ve porseleni aşındırır. Biz bazlarla temizlik malzemeleri yapıyoruz. Temizlik malzemesi için bazları kullanıyoruz. Ve camımızı, porselenimizi de bunlarla yıkıyoruz. Onlar da bizim cam ve porselenlerimizi aşındırıyorlar ister istemez. Ve yine asitler gibi bunlar da tahriş edicidirler. Buraya bir not koydum. Karşımıza belki sorularda çıkar diye. Bazılar metallerle genel olarak tepkime vermezler. Asitler verirler. Ancak birkaç tane istisna metal var. Bunlar e, bazlarla da tepkime veriyor. Nasıl şifrelerim? A L, S N, P B, Z N ve C R metalleri. Al sana pabuç, zannetme çarık. Hepsinin içindeki harfler. Bunlar metallerle, bu metaller hem bazlarla hem asitlerle tepkime veriyor. Belki karşımıza çıkarsa aklımızda bulunsun. Yeni bir kavram ayıraç, belirteç, indikatör. Ayıraç bir maddeyi başka maddelerden ayırt etmemizi sağlayan maddedir. Kim bunlar? Turnusol kağıdı, fenolftalein, metil oranj, mor lahana suyu birer ayıraçtır. Mor lahana suyunu daha önce e, yine sitemize koyduk, izleyebilirsiniz. Turnusol kağıdı asitlerle kırmızı, bazlarla mavi verir. Fenolftalein asitte herhangi bir renk değişimi göstermez. Ama bazın içerine koyduğunuz zaman pembe oluşturur. Metil oranj asitlerle kırmızı, bazlarla sarı renk verir. Bakın asitlerde kırmızıdan başka renk oluşmadı.
Evet. Yine pH metremizi çizdik. Bakın mide asitinin pH'i bir, gazlı içecekler iki nokta dört, kola iki nokta beş. Tabi bunlar sulandırılmış oldukları için bize çok zarar vermezler. Limon iki nokta üç, kahve beş, çay beş buçuk, idrar altı, süt altı buçukmuş. Bakalım kullandığımız bazılara. Tükürüğümüz yedi nokta ikiymiş, kanımız yedi nokta dört, gözyaşımız da yedi nokta dört, deniz suyu sekiz, amonyak on bir buçuk. Kötü yazmışım. Çamaşır suyu on iki nokta dört. Hmm, sevdiğimiz çikolata bir bazmış. Mayonez baz. Kül baz. Zaten eskiden sabun yokken babaannelerimiz, anneannelerimiz çamaşırı külle yıkarlarmış. Demek ki bazların temizlik malzemesinde kullanılması eskilere dayanıyor. Mide şurubu bazdır. Zaten midemizin içerisinde e, ne var? Mide asiti var. Mide asiti neydi? Bazdı. Midemiz ağrıdığı zaman biz mide şurubu içeriz. Bazdır bu. Onun etkisini azaltırız. Kabartma tozu bazdır. Asit baz tepkimeleri hemen konumuzun arkasından gelsin. Asit çözeltileriyle baz çözeltileri birbiriyle tepkimeye girer. Buna nötralleşme tepkimesi denir. Yani artık ikisi de kendi özelliğini bırakır. Bu kimyasal bir tepkimedir. Asit artı baz tuz ve su oluşturuyor demiştik biz. Hemen birkaç tane örneğimize bakalım. Bu bir asitti. Nereden biliyorum? Hidrojen iyonundan. Bu bir bazdı. O H iyonundan biliyorum. Bakın tuz ve su oluşturdu. H N O üç nitrik asitti bu. Bakın şuradan biliyorum bu bir asit. Bu da bir baz. Tuz ve su oluşturdu. Dikkat edeceğimiz bir şey, e, asitli çözelti elektriği iletiyordu. Bazlı çözelti elektriği iletiyordu. Tuzlu su çözeltisi de elektriği iletir. Diğer tepkimelerimiz yanma tepkimeleri. Bir tepkimenin yanma olabilmesi için mutlaka oksijen ile tepkimeye girmesi gerekir. Oksijensiz bir yanma olayı olmaz. Bu kimyasal bir tepkimedir. İki çeşit yanmamız var. Hızlı yanma nedir? Odunun, kömürün, benzinin, doğalgazın yanması alevli ve hızlı yanmadır. Bakın metan oksijen ile tepkimeye girdi. Dikkat et, girenler bölümünde tek başına oksijen olacak. Yanında başka bir şey olmayacak. Oksijen ile tepkimeye girdi ve karbondioksit, su ve ısı açığa çıkardı. Bu hızlı bir yanma. Yavaş yanmaya bakalım. Besinin sindirilmesi, demirin paslanması, gümüşün kararması, bunlar yavaş yanmadır ve alevsizdir. Gümüş, bakın girenler bölümü burası. Gümüşün yanında tek başına bir oksijen görüyoruz. Demek ki gümüşün kararması bir yanmadır. Demir bu. Demirin yanında oksijen görüyoruz. Yanında sayı olabilir, önemli değil. Yanında başka element olmasın. O zaman bu da bir yavaş yanmadır. Bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.